Herkese selamlar, merhaba. Soner Aydoğdu ben. Geçtiğimiz günlerde Instagram üzerinden Mahall Bomonti İzmir hesabına soracağınız soruları içtenlikle, samimiyetimle cevaplayacağımı söylemiştim. Şimdi soruları cevaplamak üzere karşınızdayım. Dilerseniz başlayalım. Bir de imzalı formamız var. İlk e, şanslı kişi formayı hak edecek. Hem ilk sorumuzla başlayalım hem de formanın e, şanslı kişisini öğrenelim. Başlıyorum. Arda Karasu sormuş. Böyle göstereyim hem. Hem de tebrik ederim, formanın sahibi oldu. Formayı da isterseniz bir göstereyim öncelikle. Buyurun, formayı da hak etti. Soner Aydoğdu dizi film izliyor mu? İzliyorsa bize ne önerir demiş. Bu pandemi sürecinde özellikle çok film dizi izledik. Belki sizler de daha çok bizden izlemişsinizdir. Bu aralar diziye çok sardık tabii pandemi dolayısıyla. Birkaç önerim var. Şöyle var. Türk dizisi bilmiyorum izliyor musunuz? Kesinlikle izlemeniz gerektiğini düşündüğüm bir dizim var. Ezel dizisi. Kesinlikle bunu izleyin. İzlemişsinizdir ama izlemeyenler varsa kesinlikle Ezel'i izlesin. Yabancı olarak da olmazsa olmazımdır Game of Thrones. Game of Thrones, Vikingler e, ve Prison Break demek istiyorum. Belki izleyenler vardır ama izlemeyenler için de kesinlikle özellikle genç kardeşlerimiz Prison Break'le başlayabilirler dizi olarak. Çolak Yunus sormuş. Takımda en fazla yemek yiyen kim diye. Buna bütün takım bence tek bir kişi cevap verir. Atınç kardeşim, Atınç Nukan. Gerçekten iyi yemek yiyor, hakkını veriyor. İyi de çalışıyor. Çalıştığı için iyi de yemek yemesi gerekiyor. Zaten boyu da malum. Yedikçe yiyesi geliyor. <laughs> Atınç kardeşim demek istiyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Güvenç otuz beş sormuş. Kişiliğini en iyi tanımlayan hayvan hangisidir? Neden demiş. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir soru. Ee, şöyle cevap vereyim. Daha önce hiç kendimi bir hayvanla bağdaştırmadım. Alparslan kardeşim olsaydı King Kong derdi ama e, ben hiç öyle hayvan olarak kendimi bağdaştırmadım. Sadece karakterim olarak e, söyleyeyim. Siz hangi hayvanı yakın görüyorsunuz onu kendiniz şey yapabilirsiniz. Ben daha böyle duygusal insanları böyle sahiplenmeyi severim. Daha böyle ılımlıyımdır. Çok böyle kavgacı bir tip değilimdir. Böyle varsa böyle bir hayvan sakin, ılımlı, insanları sahiplenen, ona beni bağdaştırabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Sertaç Göztepe sormuş. Dinlerken ve oynarken en sevdiği Ankara şarkısı hangisi? Bizim için Ankara'nın bağlarını oynayabilir mi? Benim iyi Ankaralı olduğumu biliyorsunuz zaten. Ee, genelde Ankara oyun havalarını dinlediğimi de biliyorsunuz. Veli abi var, kendisini de yakın tanırım Ankara'dan. Veli Erdem Karakülah. Ona da buradan selam gönderelim. Onun şarkılarını genelde dinliyorum. Kendisinin yazmış olduğu Ahtım Var Benim şarkısı var. Onu çok seviyorum, severek dinliyorum. Ee, genelde dediğim gibi Veli abinin şarkılarını dinlerim. Ankara'nın bağlarında şöyle yapalım. Genelde biliyorsunuz maçlardan sonra artık uçaklarda herkesi Ankaralı yaptım. Herkese oyun havası oynatıyorum. Sağ olsun Alparslan Halil kardeşim de beni kırmıyor. Onlar da severek oynuyorlar. Statta e, taraftar açıldığı zaman statta galip geldiğimiz maçtan sonra ben e, statta çaldırayım Ankara'nın bağlarını. Birlikte inşallah hep beraber oynayalım. Daha güzel, daha keyifli olur. Bu da benim sözüm olsun. Bir sonraki soruya geçiyorum. Ozan bin dokuz yüz yirmi beş sormuş. Göztepe'de futbol tarzını, zekasını, oyununu en çok beğendiğin futbolcu kim diye sormuş. Şöyle cevap vereyim buna da. Bizim takımda gerçekten çok kaliteli oyuncular var. Hepsi birbirinden çok değerli ve çok kaliteli. Şimdi bir hepsi, hiçbirini birbirinden ayırmayayım. Ben buna kendi yorumumu katayım. Benim beğendiğim, genelde hoşlandığım futbolculardan bahsedeyim. Solak olduğum için, kendimde solak oyuncu olduğum için solak oyunculara ayrı bir sempatim oluyor. Daha çok seviyorum. Ve benim oyuncum topu ayağına geldiği zaman top ayağına yakışacak, pas attığında, şut çektiğinde yetenekli olacak ve top ayağına yakışacak. Top ayağına yakışan, izlediğimde keyif aldığım bütün oyuncuları seviyorum. Takımdan kimseyi ayırmayın dedim ama bütün solakları da söylemiş oldum. Bir sonraki soruya geçtim. Buse nokta artık D L K R N N sormuş. Göztepe ilk geldiğinde neler hissettin? Teşekkür ederim bu güzel soru için. Çok heyecanlandım. Çok köklü bir camiye geldiğim için çok heyecanlanmıştım. Çok mutlu olmuştum. Biraz da transfer sürecimden bahsedeyim burada. Sezon, sezona zaten biliyorsunuz Başakşehir'le başlamıştım. İlk maç ilk on bir oynamıştım. Sonra da ikinci maç yedek oturmuştum. Sonra birden oynamak istediğim için, tekrar daha fazla forma şansı bulacağımı düşündüğüm için ve Göztepe'nin büyük bir cami olduğunu düşündüğüm için Göztepe'yi tercih etmek istedim. Buraya gelmek istedim. Çok heyecanlanmıştım. Özellikle ilk, ilk maç çok heyecanlanmıştım. Çünkü uzun bir süre sonra e, tribünler full olarak sahaya çıkacaktım. Bu benim için çok heyecan vericiydi. E, Maç yanlış hatırlamıyorsam sekizdeydi akşam, Denizli maçı. Ee, genelde maç, maçtan önce erken yatarım. Öğlen maça kadar da biraz dinlenirim. Bir ufak bir uyku yaparım öğlenleri de. O gün uyuyamamıştım heyecandan. Dediğim gibi uzun bir süre sonra tekrar e, taraftarın önüne çıkacağım için çok heyecanlanmıştım. E, onlar da sağ olsunlar beni hem iyi karşıladı hem de sahip çıktı. Bunlar da, buradan da onlara tekrar teşekkür ederim. Yeni bir soruya geçelim hemen. Artık e, bunu Carmen bin dokuz yüz yirmi beş diye tamamladım ben. K R M N bin dokuz yüz yirmi beş sormuş. İzmir şehri hakkında düşüncen nelerdir Soner demiş. İzmir şehrine gelmeden önce zaten hep duymuştuk, az çok biliyorduk. Daha önce Akhisar'da oynamıştım zaten, İzmir'e gelip gidiyordum. Ama beni bilenler iyi bilir Ankaralı olduğumu. Ankara'da yaşamak istediğimi de bilirler. Ama İzmir'e geldikten sonra bu fikrim biraz değişmeye başladı. Özellikle Halil'in yardımıyla da e, sen futbolu Göztepe'de bırakırsın, İzmir'e yerleşirsin, burada kalırsın diyor sürekli bana. Beni de seviyor, ben de onu çok seviyorum. Komşuyuz zaten birbirimize. Beni İzmir'e yerleştirmeye çalışıyor. Benim de bir e, gönlüm kayıyor artık yavaş yavaş. Çünkü Ankaralıyım, Ankara'da yaşamak istiyorum futboldan sonra ama büyük ihtimal İzmir'de de kalabilirim. Belki şöyle yapabilirim. Hem İzmir hem Ankara git gel yapabilirim. Benim biraz evim şehrin uzağında. Hem biraz şehrin kalabalığından hem uzaktayız. İstediğimiz zaman da şehre inebiliyoruz. İdmanlar yakın olsun diye biraz daha idman tarafını seçtik. Güzelbahçe'de oturuyorum bu arada. O yüzden e, İzmir'i çok seviyoruz. Ailecek seviyoruz. İstediğimiz zaman trafik derdi yok. Bir deniz havası alabiliyoruz. Sahile inebiliyoruz. Dediğim gibi şehre çok yakınız zaten. İstediğimiz zaman şehre geliyoruz. Ee, Halil Göztepe'de futbolu bırakmama yardımcı olursa e, ben de şehirde, İzmir'de kalmayı düşünebilirim. Yeni bir soruya geçtim. Şükrü Can Elban sormuş. Mahall Bomonti'de oturmak isteseydiniz kaçıncı kat tercihin olurdu demiş. Vallahi kaçıncı kattan hediye ederlerse benim için sıkıntı yok. <laughs> İstediğimiz katta oturabiliriz. Ee, bayağı yüksek herhalde. Ee, ben elli dokuz katlı diye hatırlıyorum. Doğru mu? Ben elli beşinci katta oturmak isterdim. Babam elli beş doğumlu, bin dokuz yüz elli beş doğumlu. elli beşinci katta oturmak isterdim. Benim biliyorsunuz babam rahmetli oldu iki bin altı yılında. O yüzden elli beşinci katta oturmak isterdim babamın doğum yılı diye. Oradan hediye ederlerse teşekkür ederim. Sevinirim. <laughs> F X Keleş sormuş. Şanlı Göztepe taraftarı hakkında ne düşünüyorsun demiş. Öncelikle buradan şunu söyleyeyim taraftarımız için. Biz onları çok özledik. Onlar da muhakkak bizi çok özlediler. Bir an önce bu pandeminin bitmesini ve statta onlarla kavuşmayı bekliyoruz yeni stadımızda. Yeni stadımızı biraz buruk açtık. Aslında çok güzel açtık, keyifli açtık, galibiyetle açtık ilk maçımızı.
Ama sonrası bizim için biraz üzücü oldu. Pandemi girdi ve o muhteşem stadımıza taraftarımızdan uzak kaldık. Gerçekten çok etkileyiciler. Daha önce de söylemiştim. Uzun zaman sonra böylesi büyük, böylesi büyük bir camiye geldiğim için ve taraftara geldiğim için çok mutlu, çok heyecanlıydım. Tam tadını alacağız, keyif alıyoruz derken pandemi girdi. Onları çok özledik. Onlar da bizi çok özledi. İnşallah en kısa sürede o muhteşem taraftarımıza bir an önce kavuşmak istiyoruz. Yeni soruya geçiyorum. Enes D R R M S sormuş. Deplasman yolculuklarında en eğlenceli isim demiş. Bu tabii ki kesinlikle siz de biliyorsunuz Alparslan Öztürk ve Halil gerçekten inanılmazlar. Onlar olmadığı zaman, özellikle yani kazandığımız zaman tabii ki çok eğleniyoruz. Dönüşlerde Alparslan yoksa bir tık daha böyle eksik eğleniyoruz ama Alparslan olduğu yerde eğlenmemek imkansız zaten. Gerçekten bizi çok güldürüyor, eğlendiriyor. Sadece bizi değil, bütün takımı neşelendiriyor. Ona da buradan teşekkür etmek istiyorum. Bizi neşelendirdiği için. Ayrıca da milli takıma seçildiği için buradan tekrar tebrik ediyorum. Yeni soruya geçtim bu arada. Yunus Toplu otuz beş sormuş. Maç esnasında yaşadığın en komik an. Vallahi maçlar çok stresli geçtiği için böyle çok komik anlarımız çok nadir oluyordur. Ee, şu an aklıma böyle komik anımız gelmiyor ama yakın zamanda geçen sezondan bir örnek vereyim. Komik değil tabii ki ama futbol içinde bütün duyguları yaşadığımız bir maçtı. Fenerbahçe maçı, bu İzmir'deki maç. Alparslan penaltı atarken penaltıyı kaçırdı. O top döndü, gol oldu, gol iptal oldu. Tekrar penaltı kullandık. Alparslan topu gole çevirdi. Derken yani o sahada beş dakikada bütün duyguları yaşadık. Kaçırdı, üzüldük. Gol yedi, üzüldük. Sonra tekrar iptal oldu, gol attık, sevindik. Hepsi, bütün duyguları bir arada yaşamıştık. O yüzden bu anımı anlatmak istiyorum. Çok farklı bir duygular yaşadık. Ee, sonu da güzel bitmişti. O yüzden o anımı söyleyebilirim. En ilginç an olarak. Yeni soruya geçiyorum. A alt tire Tanrı verdi sormuş. Menemen soğanlı mı yenir, soğansız mı demiş. <laughs> Kesinlikle soğanlı diyorum. Soğanı <laughs> sevdiğim için belki kimisi soğanı sevmez ama ama menemen de soğanlı yenir. Soğansız yiyenler de soğanlı denesin, kesinlikle yanılmazlar. O yüzden soğanlı diyorum. Kesinlikle soğanlı diyorum. Kesin soğanlı yiyin diyorum. <laughs> Bu arada sorularımız bitti. Hepinize buradan çok teşekkür ederim. Çok güzel sorular sormuşsunuz. İçtenlikle cevaplayacağımı söylemiştim. İnşallah memnun kalırsınız. Teşekkür ederim.